Evet arkadaşlar, on yedi Mayıs Cumartesi günlerden. Şöyle Burdur Gölü manzarası, gün batımı çok güzel. Yarın burada köpek yarışması var. Onun çekimlerini yapacağım inşallah. Güzel görüntüler olur. Hep eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız gelecek farklı illerden.
Şimdi yarın bir organiza organizasyonumuz var nasip olursa. Av Köpekleri Mera Yarışması. Etkinliğimize yavaştan hazırlığa başladık. Arkadaşlarımızı bekliyoruz. Buyurun, buyurun gelin hepiniz.
Çok güzel bir manzarada. Evet. Akşam hazırlıkları, misafirler gelecek.
Merhabalar ortak.
Evet. Kolay gelsin.
Merhabalar herkese.
Şişçi gene iş başında.
Evet, şişleyip dururuz.
Kankam burada.
Merhabalar. Saygılar abicim.
Ege Reis.
Merhaba.
Şişin başında Ege var. Evet. Yavuz abim gelmiş. Yavuz Polat. Antalya'dan. Ayağına sağlık.
Eyvallah kardeşim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Vallahi sizleri görmeye geldik kardeşciğizim. Burası da bizim ikinci evimiz.
Tabii tabii.
İrfan kardeşim.
Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Antalya'dan Rıdvan Çam.
Evet.
Pointerci.
Merhabalar.
Cengiz abim gelecek mi?
Bir ararız abi. Abi bu bunlar ne böyle maşallah yani.
Aynen.
Abi dipfrizi patlattık diyorsun öyle mi?
Vallahi kardeşim. Aynen baksana. Şöyle. Bunlar Antalya'nın meşhur bozlakları.
Yağlı yağlı. Abi kolesterol çıkarmasın bunlar.
Aynen. Vallahi birazdan denersin. <laughs> Birazdan denersin işte kardeşim.
Evet. Abi elinize sağlık.
Eyvallah kardeşim.
Ayağınıza sağlık. Yarın Mera'da görüşmek üzere inşallah.
İnşallah. Hayır daha birazdan yemek kısmında da varsın tabii canım.
İnşallah. Öyle mi? Birazdan yemek faslında devam edelim.
Hiç avlamadıysan yiyeceksin o zaman.
Evet. <laughs> Evet <laughs> inşallah.
İnşallah kardeşim.
Sonra geri gelmen lazım.
Günün anlamı e, güzel bir yarışma etkinliği düzenledik. Allah nasip ederse yarın başlayacak. Birazcık yorulduk ama tatlı bir yorgunluk oldu. İnşallah yarın misafirlerimize gelir. Hava da müsaade ederse güzel bir etkinlik olacağına inanıyoruz. Güzel bir katılım, katılım olacağına inanıyoruz. İnşallah da öyle olur. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma, buradaki bütün dostlarıma teşekkür ediyorum burada.
Sağ ol kardeşim.
Evet.
Abi tek, tekerlenden tutalım, çekerek gidelim.
Ben
Evet. Yavuz abim sofraya davet etti. Sofrada bozlak var. Yağlı yağlı.
Yağlı bozlak. Kardeşime göre şöyle oh mis gibi. Antalya'ya gelemedi, biz Burdur'a geldik yine.
Evet.
<laughs> Afiyetle ye bakalım.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun kardeşim.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
bin dokuz yüz otuz üç Burdur Avcılar Kulübü olarak düzenlediğimiz etkinlikte sağ olsun eşimiz, dostumuz, sevenimiz, sayanımız çokmuş. Herkese çok teşekkür ederiz. Arif'ciğim sana da çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Herkese başarılar diliyoruz.
Başarılar. İyi
Amcanız çekiyor. Arif amcanız. Merhaba deyin, el sallayın bir. El salla.
Arif abi çek.
Arif, Arif'e tarif gerekmez.
Daha bunun yavruları var bende. Şimdi çiftleştirdim. Eşi var daha.
Önüne kapatması lazım. Bu da kerpeten. Bir şey var mı?
Yok yok.
Bunun da kerpeten.
Biraz agresif abi.
Ha?
Biraz agresif.
Agresif sesini göster. Yok, ön dişlerini bana göster. Ön, tam ön, tam burnun altındaki şurada. Çenesi yamuk. Böyle duruyor. Biraz önde, biraz arkada. Yamuk. Bunda da aynı problem var maalesef. Şimdi bir kaldırsın. O dişinde bir problemimiz var.
Dur ya. Dur. Tam beş dakika. Dur.
Biraz yan tutalım abi.
Git oğlum yan yana.
Böyle, böyle. Ha, sen o tarafa. Devam et. Devam et. Hızlan biraz daha. Hızlan oğlum. Sen istersen al köpeği. Bir dakika duralım. Bir dakika dur. Sen, sen al köpeği.
Tamam. Burada duralım. Sıralamam bu şekilde. Bir, iki.
Yok, son iki köpek kaldı, bitiyor. En son yarışacak, anladın mı?
Yok,
Dışarılar göndermiyor zaten. Gönderme yani. Şu anda bu son köpek mi?
Zayıf aldı ya köpeklerim. Dur, dur, sevelim birazcık, bir sakin olsun.
Aynen doğru.
Bir şey var mı insanın?
Yok yok.
Hızlıca bakacağım. Aferin kızım. Agresifliği yok.
Yok, ismi Hacer.
Hacer.
Maya.
Ne zaman doğurdu?
Bu dört hafta önce falan.
Doğ şu an şey yani.
Emziriyor, aynen.
Soruyorum ben söylüyorum.
Kaç yaşında?
Dört abi.
Macar ırkı, kayıtlı, kürekli, çipi var sırtında.
Kayıtlı derken federasyona mı kayıtlı?
Üç yaş, Ee, yok. Pas, Pasaportlu.
Tarım. Tarım.
Anlaşıldı, tamam.
Kızım dur.
Değerli misafir Değerli misafirlerimiz, İngiliz yetişkinlerde köpekleri olanlar başlıyor.
Önce genç İngilizler yarışacak, sonra yetişkin İngilizler.
Seni şöyle alalım.
Gençler hazırlamadık daha. Tam dediğim gibi işte önce gençler hazır olsun. Tamam.
Okan sen de öyle.
Mesela yaralı tavşan gider, varır başına durur. Çan olmasa bulamaz. Çanına gidip bulur. Tekrar.
Gel, gel, gel.
Ahmet gel. Anladın mı?
Hadi Filiz canlan bakayım kızım.
Bu mu? İki yaşında mı? Yok, iki bin on sekiz dışarıdan geldi. Yavrular bak daha görüyor musun? Bak yavrular bak. Sorun yerinde.
Aksiyon dört mü beş mi abi bu? Ha? Aksiyon dört mü beş mi? Dört. Memnun musun? Ben de alacağım. Avda da kullanıyorum değil mi? Tabii. Kaç saat gidiyor?
Sizi şuraya alayım. Şöyle kayalım. Arkasını alayım. Bir daha bir tur atalım. Bir daha. Biraz daha tempolu daha. Tamam, bana doğru. Tamam. Şimdi o muhtemelen yavaş kalacak. Sizi şöyle alayım. Biraz çekiniyor. Grubun en iyisi bir, iki, en iyi genç köpek. Tebrik ederim. Evet, sıralamamız da bu şekilde. Bir de yavru köpeklerimiz vardı az önce seçtiğimiz. Onları da tebrik ediyorum.
Şey biraz geri geliverelim, geri. Çekimi yapsın şefim.
Bağlayın direği oraya.
Aldı. Çok iyi. Daha bak bir dakika. Mehmet abinin golü.
Emrah köpeğin sahibi.
Bir bir. Sağda bir tane İngiliz pointer var, sarı kafa. Ödül töreninin orada. Sahibi
Gelmezse çekilişe katıverin ya.
Dişi. Gelmezse çekilişe kaçacağız.
Cihan abi sizden değil değil mi sarı?
Arkadaşlar kovucu ırklar ödül töreni. Üçüncüsü Okan Demir Ateş.
Değiş mi yetişkin mi? Yetişkin mi?
Ödül törenini e, takdim etmek için Doktor Akın Bey'i davet ediyoruz.
Bravo.
Köpeğimi çıkarayım, kendimi çıkarayım.
Oo.
İkinci köpeğimiz Melih Bozkurt Şirin. Ödülünü vermek için Ferhat Koskos kardeşimi yolluyorum.
Birinci köpeğimiz Yücel Bekçi Cesur. Ödülünü vermek için Ahmet Eryağcı Başkanım oluyor. Hasan Karabay Başkanım.
Hepsi bir arada dursun, kıpırdamayın şuradan çarpma.
Sayın Kralım şöyle.
Seni de arka tarafa alayım amcacığım.
Arkadaşlar, ödül töreninin orada bir tane sarı kafa dişi İngiliz pointer var. Sahibi gelmezse çekilişe katacağız, bilgisi olsun.
Geldi geldi. Bura bura bak. Bura bak. Gel abi gel. Tamam abiler. Hepinize tebrikler.
Tebrikler.
Arkadaşlar ayrılmayalım.
Özgür diyor.
İyisin lan iyi. Hadi mamayı kaptın, iyisin hadi.
Bu köpekler değerlendirmenin yaş olarak altındaydı. Ödüllendirmek istedi hakemimiz. Arkadaşlara katılımlarından dolayı teşekkür ederiz.
Mama yok mu bunlar?
Üçüncünün ödülünü, Davut Ekici'nin ödülünü Emrah Akarca'ya. İkincinin ödülünü Fevzi Akkanat'ın ödülünü Ahmet Başkanım. Birincinin ödülünü Aykut Erkan'ın Hasan Işık abi.
Bravo.
Arkadaşlara çok teşekkürler.
Bir hatıra fotoğraf çekelim şöyle gelin. Hasan gel sen istersen herkes şöyle. Eyvallah.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar.